11. Avrupa Birliği İnsan Hakları Kısa Film Yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
I would sincerely like to congratulate all participants to this year's competition.
Cihan Emre Zengin'in 2-0 adlı filmini.
Çevresini seven herkese teşekkür ederim.
Şeref Akçay'ın Mokita filmi.
Çok teşekkür ederim.
Kenan Çelik, Enes Oruç, Cihane Çepe.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Enis Manaz'ın Le Périple d'Abella adlı filmini Volkan Güney Eker'in yönettiği Larva birincilik ödülüne değer görüldü.
Çok teşekkür ederim.